Güneş patlaması 2025'te bizi neler bekliyor? Güneş her saniye muazzam bir enerji üretiyor ama bazen bu enerji aniden patlayarak uzaya yayılıyor. Güneş patlamaları, manyetik alanların aniden serbest kalmasıyla oluşan devasa enerji boşalmalarıdır. Peki, 2025'te bizi ne bekliyor? Bilim insanları Güneş'in Allah'ın bir yıllık döngüsünün zirvesine yaklaştığını söylüyor. Bu döngünün en aktif yılları genellikle maksimuma ulaştığı dönemdir. 2025 yılına girerken daha sık ve güçlü güneş patlamaları yaşanması bekleniyor. Peki bu ne anlama geliyor? GPS sistemleri, haberleşme uyduları, internet ağları ve elektrik şebekeleri büyük bir risk altında olabilir. Eğer büyük bir güneş fırtınası bağına dünyaya çarparsa, uydu sistemlerinde bozulmalar, radyo sinyallerinde kesintiler ve hatta büyük ölçekli elektrik kesintileri yaşanabilir. Tarih bize ne söylüyor? 1859'daki Carrington olayı bilinen en büyük güneş patlamasıydı. O zamanlar teknolojimiz sınırlıydı. Ancak yine de telgraf hatları tutuştu. Bazı operatörler elektrik akımına kapıldı. Şimdi teknolojiye daha bağımlıyız ve benzer bir olay modern dünyayı kaosa sürükleyebilir. Bilim insanları güneşi dikkatle izliyor. Güneş patlaması 2025'te nan yılında gerçekten büyük bir etki yaratacak mı? Yoksa teknolojimiz bu tür olaylara karşı dayanıklı mı? Hep birlikte göreceğiz. Takipte kal ve gelişmeleri kaçırma. Blast off.